Merhabalar arkadaşlar. Konu anlatım videolarında bugünkü konumuz zayıf etkileşimler. Bağ oluşurken açığa çıkan veya bağı kırmak için verilmesi gereken enerjiye bağ enerjisi diyoruz arkadaşlar. Bağ enerjisinin birimi kilojül bölü moldür. Kimyasal türleri birbirinden ayırmak için gereken enerji kırk kilojül bölü mol veya daha yüksek ise güçlü etkileşim olarak kabul edilir. Zayıf etkileşimleri yenmek için gereken enerji ise kırk kilojülden daha azdır arkadaşlar. Van Der Waals kuvvetlerine bakalım. Van Der Waals kuvvetlerinden birinci olarak dipol dipol etkileşimleri göreceğiz. Dipol dipol etkileşimler polar moleküllerin kalıcı dipolleri arasında oluşan etkileşimlerdir arkadaşlar. Hidroklorik asit, amonyak, su, metil alkol gibi polar moleküller arasında dipol dipol etkileşimleri görünür. İşte burada bir e, hidrojen florür örneği var. E, hidrojen atomu ile flor atomuna baktığımızda florun elektronegatifliği daha fazla olduğu için elektronları kendine daha fazla çekecek. Dolayısıyla kısmi negatif yüklerle yüklenecek. Hidrojen de kısmi pozitif yükle yüklenecek. Farklı moleküldeki e, eksi ve artı yükler arasında oluşan ve kesikli çizgilerle gösterilen bu etkileşim bir zayıf etkileşimdir ve adı dipol dipol etkileşimidir arkadaşlar. Dipol dipol etkileşiminin olabilmesi için ne olması lazım? Moleküllerin polar olması lazım ve kalıcı dipollerin, zıt yüklü kalıcı dipollerin arasında oluşan etkileşim nedir arkadaşlar? Dipol dipol etkileşimdir. Devam edelim. İyon dipol etkileşimlerine bakalım. İyonlarla polar moleküller arasında gerçekleşen etkileşimlere iyon dipol etkileşimleri diyeceğiz. Buna en iyi örneklerden bir tanesi sodyum klorürün suda çözülmesidir. Sodyum klorürün suda çözülme denklemine baktığımızda işte N A C L katısı artı H iki O dediğimiz zaman sodyum artı iyonları sulu şekilde gösteririz bunu. Artı Cl eksi iyonlarına dönüşür. Bu dönüşüm esnasında aslında su molekülleri sodyum artı iyonlarını ve klor eksi iyonlarını sararlar. Nasıl sararlar? Göre-, görelim arkadaşlar. Buradaki artı yüklü sodyum iyonu e, polar molekül olan suyun kısmi negatif yükü olan oksijenler tarafından sarılır. Oksijenler kısmi negatif yüklerle yüklüydü arkadaşlar. Sodyum atomu bu şekilde sarıldı. E peki klor atomu nasıl sarıldı? Aslında klor atomu da yine eksi yüklü bir tanecik olduğu için işte biz suyu şöyle düşünecek olursak buradaki kısmi pozitif yüklerle burası arasında bir etkileşim oldu. Tabii ki aynı şekilde Burada başka bir su molekülü olacak. İşte burada başka bir su molekülü olacak. Burada başka bir su molekülü olacak. Ve buradaki hidrojenlerle klor arasında bir etkileşim kurulacak. Böylece sodyum klorür suyun içerisinde çözülmüş olacak arkadaşlar. Bu etkileşim türüne de biz ne diyeceğiz? İyon dipol etkileşimi diyeceğiz. Devam edelim. Van Der Waals kuvvetlerinin en zayıfı olan London kuvvetlerine bakalım. Apolar moleküller veya soy gazlar herhangi bir anda elektronlarının durumuna göre geçici olarak dipol yapı oluşturabilirler. Bu geçici dipole indüklenmiş dipol denir. İndüklenmiş dipoller arasında olan etkileşim türü de London etkileşimleridir. Moleküller arası etkileşimlerin en zayıfıdır. London kuvvetleri elektron sayısı ve molekülün şekli etkiler. Polar moleküller arasında da London kuvvetleri vardır. Fakat çok az olduğu için ihmal edilir. Burada bir soy gaz alan helyum molekülleri arasındaki neyi vermiş arkadaşlar bize? Etkileşimi göstermiş. Bu etkileşimin türü ne olacak? London etkileşimi olacak. Devam edelim. Hidrojen bağına bakalım. Hidrojen bağı da zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisi olarak bilinir. Hidrojen atomunun elektronegatifliği yüksek olan flor, oksijen ve azot atomlarıyla etkileşimi sonucunda oluşan bir bağ türüdür. Sadece ve sadece bu üç tane atoma bağlı hidrojen atomunun bulunduğu zaman görebileceğimiz bir etkileşim türüdür hidrojen bağı. Burada işte amonyakla amonyak arasında, su arasında, işte suyla amonyak arasında hidrojen bağı etkileşimini görebiliriz. Bu bazı örnekleri. Tekrar ediyoruz. Hidrojen bağının gerçekleşebilmesi için fon atomlarından herhangi biri olmalı ve buna bağlı mutlak surette oksijen olmalı arkadaşlar. Burada gösterildiği üzere işte bir amonyak molekülü su molekülüne baktığımızda amonyak molekülünün azotuyla su molekülünün hidrojeni arasında görülen veya o su molekülünün oksijeni ile amonyak molekülünün hidrojeni arasında görülen bu bağ arkadaşlar nedir? Hidrojen bağıdır. Devam edelim. Aşağıda verilen maddelerin atomlar arası ve moleküller arası etkileşimlerini inceleyiniz demiş. Önce bağın polarlığı ve molekülün polarlığı olarak bakacağız buna. Şimdi klor atomuna baktığımda C L, C L diye açacağım bunu. Bağ. E, tabii ki burada oktete uyma kuralı olmak zorunda. Ne olacak? Lewis yapısı gösterecek olursak klor atomunun etrafında e, ortaklaşmış elektron çiftleri olacak. Tabii burada şurada görmüş olduğumuz bağ nedir arkadaşlar? Apolar.
Kovalent bağdır. Molekülün polarlığına baktığımızda molekül de aynı zamanda nedir arkadaşlar? Apolar yapıdadır. Neden? Çünkü her iki taraftan da klor eşit çekecek, bir kutuplaşma olmayacak. Dolayısıyla molekül apolar yapıda olacak. Suya baktığımız zaman arkadaşlar suyun şeklinin böyle olduğunu görüyoruz. Buradaki bağın türü polar kovalent bağ. Polar kovalent bağ. Moleküle baktığımız zaman oksijen atomu hidrojen atomlarını oksijenin üzerindeki elektron çiftleri tarafından ittiği için bir kutuplaşma meydana geliyor. Dolayısıyla molekülümüz nedir arkadaşlar? Bir polar moleküldür. Amonyağa baktığımızda yine amonyakta arkadaşlar bağ türü olarak polar kovalent bağ göreceğiz. Moleküle baktığımız zaman yine bir kutuplaşma söz konusu. Dolayısıyla bu molekül de yine nedir? Polar bir moleküldür. Son olarak C H dörde bakalım. C H dörde baktığımız zaman merkez atomunda ortaklaşmamış elektron çifti yok ve merkez atomun üzerine etki eden net kuvvet sıfır. Ee, şimdi bizim burada önce bağın türüne bakalım. Farklı metal atomlar arasında gerçekleştiği için polar kovalent bağ diyeceğiz. Ama az önce anlattığımız gibi merkez atomun üzerinde bağ yapmamış elektron çifti olmaması ve aynı zamanda merkez atomun üzerindeki net kuvvetin sıfır olmasından dolayı molekülümüz nedir arkadaşlar? Apolar bir moleküldür. Devam edelim. Aşağıda verilen maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetini inceleyiniz diyor. Şimdi öncelikli olarak biz az önce gördüğümüz üzere su neydi? Polar bir moleküldü. Amonyak neydi? Polar bir moleküldü. Normalde iki polar molekül arasında e, bizim ilk olarak aklımıza gelecek etkileşim türü nedir arkadaşlar? Dipol - Dipol etkileşimdir. Ama dipol - Dipol etkileşimden önce bir şeye bakmamız gerekiyor. O da ne? Zayıf etkileşimlerin en güçlüsü olan hidrojen bağı var mı yok mu? Hidrojen bağı hangi durumda gerçekleşiyordu? Fon atomlarından herhangi bir tanesine hidrojenin bağlı olmasıyla gerçekleşiyordu. Bakıyoruz arkadaşlar, birincide oksijen var, ikincide azot var. Demek ki burada hidrojen bağı oluşabilir mi? Oluşabilir. O zaman benim yapımın e, moleküller arası etkileşim türü ne olacak arkadaşlar? Hidrojen bağı olacak. Evet. İkinci olarak arkadaşlar buradaki moleküllerimize bakalım. Burada bir e, K N O üç çözeltimiz var. Bir de karbon tetraklorürümüz var. Burada K N O üç iyonlarına ayrışacak. Karbon tetraklorürü de apolar yapılı bir molekül. İşte karbon tetraklorüre baktığımız zaman şu şekilde bir yapısı olduğunu göreceğiz. K N O üçte K artı N O üç eksi şeklinde olacak. O zaman burada etkileşim türü iyon indüklenmiş dipol etkileşimi olacak arkadaşlar. İyon indüklenmiş dipol etkileşim. Evet, burada Argon ve helyum arasındaki etkileşime bakalım. Bunların ikisi de soygaz arkadaşlar. Soygaz olduğu için buradaki etkileşim türü ne olacaktı? En zayıf etkileşim olan London kuvvetleri olacaktı. Son olarak hidroklorik asit ve hidrojen sülfüre baktığımızda H C L polar bir moleküldür. H iki S de polar bir moleküldür arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane polar yapı olduğunda ve burada hidrojen bağını oluşturacak fon atomları yoksa o zaman etkileşim türümüz bizim ne oluyordu? Dipol, dipol etkileşim oluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar son örneğimizdeki etkileşim türü de ne olacak? Dipol dipol etkileşim olacak arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak diğer videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. K V takımı olarak hepinize başarılar dileriz.